İlya benim adım. Yani İlyas. İlyas peygamberden. Babam, babam Eliya derdi. Annem İlyas. Ah anam, anam Müslüman kadındı. Nasıl nazik, nasıl kibar. Ellerini öpmeye kıyamazsın.
Olmasa daha fazla dayanamazdık. Hızır gibi yetiştin İlyas.
O başka. Hızır. Bak. Bak birleştiler mi olur sana Hıdır Eliya. Yani...
Gel şimdi ısınırsın gel.
Ver hele. Ver hele şu testiyi getirirsin bana. Ha, getirirsin hadi.
Bak şurada şurada gel. Hadi getir.
Hadi getirirsiniz.
Ya İlyas amca bak sen ne yapıyorsun bu dağ başında tek başına?
Ne?
Hiç kapını çalan falan olmuyor mu senin? Hoş öyle olsa mübadiller seni de bulurdu bak. Jandarma, korucu falan hiç kimse gelmiyor mu buraya? Ha? İlyas amca. İ- İlyas amca.
Eee yandım be!
Ne oldu?
Bu ne be?
Ne diyor?
Sanki midemden aşağı cehennem döktü. Bu nedir lan?
Eli amca ne içtin ki sen?
Lan ben de bilmiyorum ne içtim.
Yeni yurdunu kolayından verelim de bari rahatlıkla ayak uydursunlar diyen yok.
Kim düşün Hasan köyle? Ha? Hükümetler yangından mal kaçırma derdinde.
Ya.
İnsanları karaya yaklaştırmamışlar. Tabii güzel ben istiyorsan.
Sen de yiyebilirsin. Geyik etidir o. Ye ye.
Eli amca.
Ya.
Çok güzel olmuş.
Ya.
Ben çok iyi bilirim bu yemeği. Çok da severim.
Rüstem! Rüstem derim sana, gelesin çıkarasın beni bu kuyunun içinden. Ay! Otlar! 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 Hayır! Ne kayıp?
Gel gel.
Ay, gelsin o Rüstem! O Rüstem gelsin, bak ben ona neler söyleyeceğim ben. Ona neler konuşacağım, bak neler diye.
Ye. Al. İçersin şunu.
Hadi gelin Osman'a.
İç. Heh.
Arhan! Yandı bana!
Başla, başla öyle oluyor.
Yaratıcı
İçiye bak. Ver ver su ver. Ya cigeri yandı, ver ver. Ver.
Yavaş yavaş. Tamam.
Ya o kadar su içmek be. Su aygırı içmez o kadar su.
Kaba sahne ve tiyatro mod olarak e, bir sahneyi yaşatmaya çalışıyoruz Bursa'da. E, sağ olsun e, sevgili başkanımızla görüştük, işte oyunlarınız var mı, ne var diye. Biz dedik size uygun oyunlarımız var, isterseniz burada e, sahneleyebiliriz. Geldik sahneye baktık, bayağı bir dekorumuz var, sığar mı sığmaz mı diye düşündük ama sığdı çok şükür. E, bu akşamı e, sonlandırabildik. E, bize bu imkanı tanıdıkları için Osmangazi Belediyesi'ne ve sevgili başkanımız Mutlu Bey'e, Kültür Müdürümüz Berkant Bey'e çok teşekkür ederiz. Umarız devamı gelir, böyle güzel oyunları sizlere izletebiliriz.